Herkese selamlar. Yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bugün Samet Öztürk'le birlikteyiz ve yine bir havalimanındayız.
Evet.
Bu sefer ama Ankara'dayız.
Evet, bu sefer bir değişiklik yaptık.
Bu kez burayı tercih ettik.
Ankara'ya geldik.
E, peki nereye gidiyoruz hocam?
Bugün Kazakistan'a gidiyoruz hocam.
Evet, Kazakistan'a gidiyoruz. Kazakistan'ın e, eski başkenti Almatı'ya gidiyoruz. E,
Kırgızistan, Özbekistan diye bir üçlü tur yapacağız bakalım.
ya şimdi bunu spoilerını vermeseydin keşke. Şurada da bir kardeşimiz var. Yalnız gitmiyoruz.
Elimizi kaldıramıyoruz arkadaşlar. Masajda
Güzel güzel rol yapma. Şimdi e, size biraz detaylardan bahsedeyim. E, şu an Ankara Esenboğa Havalimanı'ndayız. yirmi üç sıfır beşte e, Almatı'ya uçağımız var. E, bagajlarımızı verdik, check-in'imizi yaptık. Birazdan şimdi pasaport kontrolünden geçeceğiz. Daha sonrasında yaklaşık beş buçuk saatlik bir yolculuğumuz olacak. Sabah yedi gibi e, Almatı'da olmayı planlıyoruz.
Almatı'ya inmiş olacağız aynen.
Bakalım. Evet, pasaport kontrolünden geçtik. Şimdi kapımız yüz yirmiymiş. Oraya doğru gidiyoruz. Bir saat kadar kaldı. Ondan sonra Kazakistan yolculuğumuz başlıyor. <laughs> Nereye ya?
Kazakistan'a doğru.
Ya Esenboğa Havalimanı'nın peki bu kadar sakin olması?
Sakin ve bu kadar küçük olması, yani başkentteki bir havalimanının bu kadar olması beni üzdü.
Aynen öyle. Ya ben ilk kez uçuyorum. Çok garibime gitti.
Türkiye'nin en büyük üçüncüsü olabilir galiba.
İstanbul'da iki tane var.
Üçüncüsü değildir ya. İzmir büyüktür.
İzmir'deki falan nasıl?
Adana'daki de büyük.
İzmir'deki yok. İzmir'deki bu kadar değil.
Ama burası da Ankara kanka. Nereye ya? Evet, kapımıza doğru gidiyoruz. yüz yirmi. Henüz uçuşa bir saat kadar bir vaktimiz var. Biraz telefonumuzu şarj edip e, uçuş saatinin gelmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra yolculuğumuz başlıyor Almatı'ya. Uçağı bekliyoruz. Vakit geçmiyor maalesef. İşte arkadaşlar burada telefonlarını şarj ediyor. Böyle takılıyorlar.
Allah devletimize razı olsun. Oğlum birisi çekiyor.
<laughs> Böyle bekliyoruz. Yaklaşık bir yarım saatimiz kaldı herhalde. Yani geç saate uçak almayın arkadaşlar. <laughs> Böyle oluyor. Şimdi e, sabaha karşı orada olacağız. Bunu söylemiştim zaten. <laughs> Dur başka bir şey söyleyeyim. Yalnız peki hiç Türk'ün olmaması garip değil mi ya? Hep Kazakistan vatandaşları var. Evet. Bu arada arkadaşlar ben ilk defa böyle bir havalimanı görüyorum. Ya bir tane personel yok ya. Arkadan böyle güzel bir müzik çalıyor. Güzel bir fon müziği çalıyor.
Sürekli güzel müzikler.
Gayet güzel yani, bayağı hani sorunsuz.
Hep böyle klasik dinlendirici müzikler çalıyor.
Evet evet. Güzel bir yer. Bir de şöyle bir şey var ama hani orada da ee, nasıl diyeyim, daha çok sıra bekliyorsun. Burada biz çok kolay geldik aslında.
Aynen, çok kolay, hızlı geçti.
Pasaport kontrolünü çok hızlı geçtik. Bagajımızı hemen verdik uçağımıza. Samet de bahsetmişti zaten öncesinde. Bizim yolculuğumuz Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan olacak. Bu coğrafyayı keşfetmek için iki hafta ayırdık. on beş gün boyunca Orta Asya'ya karış karış gezeceğiz. Umarım güzel yerlere gideceğiz. Takipte kalmayı unutmayın. Birazdan artık uçağımız da yanaşırsa ee, yavaştan uçağa doğru geçeceğiz. Son bir kontrol yapılacak. Ondan sonrasında Kazakistan maceramız başlıyor.
Gidiyoruz ya. Uzun süren gecikmenin ardından Almatı'daki uçak çok geç indi Ankara'ya. Daha sonrasında e, hazırlıklar biraz sürdüğü için saat şu an yirmi üç yirmi falan. Normalde uçağın yirmi üç sıfır beşte kalkması gerekiyor. Biz uçağa yeni geçiyoruz. Muhtemelen kırk beş geçe falan ancak kalkabileceğiz.
Günaydınlar değerli misafirlerimiz. Kaptanınız konuşuyor efendim. Almatı için alçalmaya başladık. Tahmin zamanımız lokal saatle yedi yirmi geçe olacak. Tekrar görüşmek üzere işlerle. Good morning, dear guests. Captain speaking from flight deck.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Heh, indik. Şükür. Güzeldi ya. Havalimanının yeri çok iyi. Böyle dağların arasından iniş yaptık. Şimdi kontrole doğru gidiyoruz. Ay şurada bak.
Hat, önce bir hat bakmayalım mı? Ya da önce change mi yapalım?
Hangisinin change'i göremedim. Gel hata bakalım. Karşıda var, gel. Samet, uygulamadaki kura bakar mısın? Burayla ne kadar farklı?
Yazıyor.
Yazıyor mu? Bakalım.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Şimdi ne diyor? on dört gigabayt, otuz gigabayt.
Kolay gelsin.
Merhabalar.
Teşekkür ederim.
Bir daha başka bir şey yüklememize gerek yok değil mi?
Hayır.
Şimdi para bozduracağız ki biraz o, e, otobüsle şehir merkezine gidelim. Sim kart için görüştük ama istediğimiz gibi tarife bulamadık.
Buradan sakın sim kartı almayın.
Çünkü biz e, diğer ülkelere geçiş yaptığımız zaman oralarda aktif olmayacakmış. E, o yüzden
O dört bin tenge tut ben baba. Onu para çok iyi.
kart işini şehir merkezine bıraktık. Bir saniye dur.
Niye?
Aa evet.
Arkalarının hepsi aynı, sadece renk var.
Tamam, güzel. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Çıkıyoruz. Eğer öyle bir hat varsa ben bilmiyorum.
Ya biz o zaman merkezde adam akıllı bir yer bulup alacağız.
Aynen öyle.
Ya şöyle.
Aynen öyle. Bize şey lazım. Bas nerede?
Ne?
Evet, şimdi burada bir kardeşimizle tanıştık. Bizi sağ olsun şehir merkezine atacakmış.
Your first time here?
Yeah, first time Kazakistan. Ya kardeşim bu kadar da nasip olmayın ya.
Oğlum bu bir şey daha mı?
Baba nasıl olacak?
Ne diyorsun? Ee, my booking reservation is here. Google Street.
Yeah, где мы жили, помнишь, где мы? Yeah, yeah, it's it's close, it's close.
Ha, okay.
Ha, okay, okay.
Thank you so much.
Thank you so much.
My brother.
Guys, he is a YouTuber.
Yeah.
YouTuber.
Uh, yes.
Yeah.
Uh,
<laughs> What's your name?
Uh, my name is Timirlan. My name is Miras. Nice to meet you too.
Turan.
Turan.
Yeah, yeah, Turan, Malik,
Turan, Malik, Samet.
Malik.
Samet.
Samet.
Yes.
Okay. I have a friend from Istanbul. His name
Ha.
Ha.
is Atakan.
Ataka.
Atak.
Mm-hmm.
Uh, is he student?
No, he.
Ha.
I met him in America.
Ha. Amerika.
Markası.
Şangan.
Şangan lan Şangan. Hint malı. Ben öyle biliyorum.
İnternette şey yapacak para.
Abi çok hızlı başladık.
Ya gerçekten güzel.
Oğlum çok hızlı zaten başladı. Baba senin ayağını ezdiler.
Kim? <laughs> Kazakistan'da değil ama İstanbul'da.
Kadını burada dövdüler. Profesör bayıldı.
Kanka bu arada yüzden geçiyor. Bak şu. Hmm. Işık patlıyor ya.
This one.
Ha.
Or this one.
Yeah, yeah, this this one.
<laughs> Okay.
Take photo. Just one minute. Sen çantanı al.
Tamam.
Bir de dik çek.
Dik yetişme olur.
Yes, yes. Can you send it?
Nice to meet you.
Take it. Okay.
Can you send it?
Okay, okay, okay.
I have your YouTube.
Yeah, yeah, YouTube channel. I write.
Ne? Ben de ya.
Şuradan Instagram takiplemece.
Okay.
Nice to meet you. Thank you so much.
Nice to meet you. Good to see you.
Thank you for everything.
Gel masaya yazma.
Bizi sağ olsunlar dairemize kadar bıraktılar.
Herhangi bir talep etmedi.
Evet, sağ olsunlar. Girişi bir bulalım. Ee, which which entry?
Uh, where is the uh, entry?
Entry. Let's go. Tam binanın girişi buraydı, ben hatırladım. Evet, şans eseri dairemizde bulduk. Çok kolay, çok güzel ilerliyor her şey, değil mi? Evet, şimdi otel eşyalarımızı bırakıp e, kahvaltı yapmak için bir yerel bir restoran bulduk. Oraya geçeceğiz. Kahvaltının ardından şehirde bazı e, kaydettiğimiz noktalar var. Oralara uğrayacağız.
Hiç yabancı hissetmiyorum kendimi ya.
Güzel güzel. Tek bir sorunu var.
Ne gibi?
Ee, havalimanı dönüşüne çok saçma bir yol güzergahı var.
Trafik.
Aslında bizim kaldığımız yer merkeze çok yakın. Burada bence öyle bir sıkıntı yok ama her yerden araba çıkıyor. Garip bir trafiği var. Evet, şehrin tamamına şöyle göstereyim. Sovyet mimarisi hakim. Hakim.
Evet evet kesinlikle Rusya kalıntısı çok fazla yani.
Ama en çok beğendiğim noktası kesinlikle her yer yemyeşil ya.
Bura neymiş hocam?
Burası bakalım neymiş.
Hemen bu Almatı Belediyesi mi acaba?
Almatı Valiliği. Şehirde yirmi milyon ağaç olduğu söyleniyor.
Gerçekten çok yeşil ya. Çok güzel yeşil yani.
Yani aynen. Bayağı güzel böyle herkes yürüyüşe çıkmış, köpeğini gezdiriyor falan.
Bir şey yapsana, Kazakistan'dan yapsana. Mısır videosunda bir abi vardı ya.
Dinamik. Kazakistan'dan. Türkmenistan.
Türkistan.
Atatürk, Malik.
Malik. <laughs>
Mirambek.
Mirambik.
Kazakistan'dan.
Abi bize de.
Atatürk, Malik.
Atatürk.
Türkistan.
Abi.
Adam bildiği bütün skill'leri saydı.
<laughs>
Okay.
Okay.
Okey.
How much?
Ha?
How much? Ne kadar? Money, money, para.
Pul pul.
Who? What is?
Pul.
Ya uygulamada gözüküyor lan.
beş bin dört yüz.
Tamam.
Okey, okey. Senin atın kim?
Ah, my name is Isbulat.
Atın kim? Ne?
İsboğan.
İsmuak.
Isbulat, yes. Malik.
Malik. Samet.
Samet Turan.
Evet.
Bizik biz, başkası değil.
Sizi körgenime kuanaştımın.
O O ne lan? Ben de.
Tanıştığıma memnun oldum abi.
Tanıştığıma memnun oldum. Oğlum öğrendik ya.
Yalandan.
<laughs>
Ben Türkiye'nin Türklerin orada.
İyi.
Biz de, biz de, biz de.
Kardeş, kardeş. <laughs> Dur dur gel. Şimdi bir otelden taksi çağırdık. Taksiyle Büyük Almatı Gölü'ne gidiyoruz. Abimiz e, sağ olsun bizi aldı otelin önünden.
Arkadaşlar buraya gelirseniz taksi bulmak gerçekten çok zor.
Ya şehir içinde çok fazla boş taksi göremiyorsunuz.
Çünkü trafik sürekli akıyor. Hani yollar büyük, taksiler durmuyor.
Evet. Evet.
Hani en son bir otelden yardım istedik. Sağ olsun oteldeki çalışan arkadaş bizim için çağırdı yani.
Yandex. Ee, burada Yandex çok fazla kullanılıyor aktif olarak.
Brat.
Yandex Map uygulamasından gideceğiniz yeri seçip taksi çağırabiliyorsunuz.
I am from Taraz.
Ücreti de yazıyor, kilometresi de yazıyor. Ve sonunda geldik. Ee, uzun süren bir taksi yolculuğundan yaklaşık bir saat kadar sürdü. Bayağı zor yollardan geçtik ama şu manzara her şeyi unutturuyor. Şimdi size de göstereyim.
Ben hiçbir şey unutmadım.
<laughs>
Ben o taksi yolcu nasıl unutmadım.
Suyun rengi böyle bir şey yok.
Hello, my friend. Where are you from?
Turkey.
Oh, nice. Maybe wait one minute, I show you a video. Uh, Так, guys, this
Ha. I have a drone.
body this uh, military zone.
Ha, anladım.
Yeah.
Okay.
Uh, let's
Okay, thank
We don't have, thank you.
let.
you. Evet, Büyük Almatı Gölü'nün e, sıfır noktasındayız şu anda. E, gerçekten inanılmaz. E, karşıda İli Altay Dağları var. E, dağın zirvesinde kar. Burada mükemmel bir turkuaz su. Sağ tarafta da kameraman Samet'e Mesut gösterirse eğer, e, yemyeşil bir orman gözüküyor. İnanılmaz gerçekten. Buraya gelip de bu anı yaşamak lazım. Şu anda Türkiye'ye dört bin kilometre uzaklıktayız. E, Almatı'dan sonra e, bir saatlik bir taksi yolculuğu geçirdik. Bayağı uzun bir yoldan geldik. Hatta şu an sanırım Çin sınırına yetmiş seksen kilometre civarındayız. İnanılmaz, insanlar burada fotoğraf çekiyor, drone uçuruyor. Biz de birazdan uçuracağız. E, İnanılmaz keyifli. Söylenecek bir şey yok.
Biraz T B Bayraktar iki geçti.
Evet, söylenecek hiçbir şey yok. Almatı'ya gelirseniz Büyük Almatı Gölü'ne uğramayı unutmayın. Evet, gölün yanında böyle yürüyüş yapabilirsiniz. Evet, Almatı Gölü'nden ayrılıyoruz şimdi. İnanılmaz yorucu bir yolculuktu. Arkadaşlar buraya gelecekseniz en mantıklısı e, taksiyle gelmek. Bisikletle, motosikletle gelenler var ama yollar çok virajlı. Risk alınacak bir durum yok. Taksiyle gelip taksiye burada beklemesini söyleyebilirsiniz. Ya da e, taksiyle gelip burada bizim yaptığımız gibi dönüşte otostop çekeceğiz. Gerekirse belli bir ücret karşılığında şehir merkezine gitmeyi teklif edeceğiz. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Göl iyi ya.
Güzel güzel.
Göl inanılmaz ya. İşte burada bisikletle gelenler var. Onlar da manzaranın keyfini çıkarıyor. Büyük Almatı Gölü'nden dönerken otostopta sağ olsun bir Kazak aile bizi aldı. Ee, Almatı'ya doğru ilerliyoruz. Şehir merkezine kadar gideceğiz. Ondan sonra artık tekrardan e, dairemize geçeceğiz. Biraz dinleniriz artık, çok yorulduk gerçekten.